Selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Nahmedullaha Teala ve nestağfiruh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah. Usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnna Allahe ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fezkurûni ezkurkum veşkurû li ve lâ tekfurûn. Sadakallahul azîm. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yekulullahu azze ve celle. Ana inde zanni abdi bi ve ana ma'hu hine yezkuruni in zekerani fi nefsihi zekertuhu fi nefsi ve in zekerani fi mele'in zekertuhu fi mele'in hum hayrun minhum. Sadaka Resulullah. Aziz ve muhterem Müslümanlar, Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Ra'd suresi 28. ayette mealen biliniz ki kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur buyurarak kendisini zikretmenin ne kadar önemli bir ibadet olduğuna dikkatimizi çekmektedir. Allah'ı zikretmenin mükafatı da bir hadis-i kutsi'de şöyle müjdelenmektedir. Kulum beni zikrettiği zaman onunla beraberim. O beni gönülden zikrederse onu gönlümden zikrederim. Beni topluluk içerisinde zikrederse kendisini daha hayırlı bir topluluk arasında zikrederim.
Değerli kardeşlerim, zikir, Yüce Allah'ı tanıma, Onu anma, Onun rızasına ulaşmaktır. Zikir, Rabbimizin siz beni anın ki ben de sizi anayım emrine gönülden icabet etmektir. Zikir, hiç kimsenin olmadığı yerde Allah'ın olduğu ve bizi gördüğü şuuru ile ondan sakınmaktır. Zikir, bizi Rabbimizden uzaklaştıracak her şeyi kalbimizden söküp atmaktır. Zikir, yaşam tarzımızı ve gönül dünyamızı gözden geçirerek kalbimizle hesaplaşmaktır. Kendimizle hesaplaşmaktır. Zikir, Allah'ın engin rahmetine sığınarak el açıp eğer bizi bağışlamaz ve bize acımazsan mutlaka ziyan edenlerden oluruz yakarışı ile gözyaşı dökebilmektir. Değerli Müslümanlar, Allah'ı zikir, dil, kalp ve bedenle olur. Dil ile zikir, Allah'ı anmak, ona yalvarıp yakarmaktır. Kalp ile zikir, Allah'ın varlığı ile ilgili tüm şüphelerden arınmak, onun sevgisiyle dolmak ve onun rahmetini umarak azabından korunmaktır. Beden ile zikir ise tüm organlarımızla Allah'ın rızasını aramak, onun emirlerini yerine getirip yasaklarından kaçınmaktır. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem birçok hadislerinde Rabbimizi zikredeceğimiz özlü sözleri bizlere şöyle belirtmektedir. Buna göre La ilahe illallah cümlesi, Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber gibi ifadeler bunlardan bazılarıdır.
Değerli kardeşlerim, dünya meşgalesi bizleri öylesine sardı ki, akıp giden zamana yetişemez hale geldik. Günlük hayatın telaşı ve kargaşası içerisinde kaybolup gitmekteyiz. Mutluluğu ve huzuru maddede ve geçici hazlarda arar olduk. Oysa Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de huzurun kendisini zikretmekten geçtiğini belirtiyor ve bize Münafıkun suresinin 9. ayetinde mealen şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Mallarınız ve evlatlarınız sizi Allah'ı zikretmekten alıkoymasın. Her kim bunu yaparsa işte onlar ziyana uğrayanların ta kendileridir. Değerli müminler, ayet ve hadislerden de anlaşılacağı üzere zikir insana uyanıklık ve bilinçli olma hali kazandırır. Gönülleri huzura kavuşturur ve neticede kişiyi takvaya ulaştırır. Ayrıca zikirle insan ihtirastan kanaate, yalnızlıktan ebedi ve bitmez sevgiye mazhar olur. Bundan dolayı zikir, inananların davranışlarına yön veren, hayatlarını anlamlı kılan çok önemli bir ibadettir. Değerli kardeşlerim, öyleyse gelin gönlümüzle, dilimizle, bedenimizle her daim Rabbimizin rızasını hedefleyelim. Bize emanet olarak verilen nefeslerimizi boşa değil, hem kendimiz hem de insanlık için hayırlı, faydalı işlerde tüketelim. Her fırsatta Rabbimizin şanını yüceltelim ve böylece onun rızasına erelim.
Hutbemizi sevgili Peygamberimizin şu duası ile bitirelim. Rabbim beni sana çokça şükreden, seni çokça zikreden, senin azabından çokça çekinen, sana hakkıyla itaat eden, sadece senin için eğilen, daima sana yalvarıp yönelen bir kişi eyle. Amin. Ve kâle aleyhissalâtu vesselâm, ettâibu minezzembi kemen lâ zembe leh, estağfirullâhel azîm ve etûbu ileyh ve es'elullâhe lî ve lekumut tevfîk. Elhamdülillah. Hamdel kâmilîne ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala âlihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zîmen linnebiyyihi ve tekrimen li fekâmeti şâni şerefi safiyyi. Fekâle azze ve celle min kâilin mukhbiran ve âmirâ. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Vatanımızı, milletimizi her türlü tehlikeden koru. Bize dünya ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, ana babamızı ve bütün müminleri bağışla. Şüphesiz sen işiten ve duaları kabul edensin. İbadallah, ittakullaha ve ati'u. İnna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Şüphesiz Allah adaleti, iyiliği, akrabaya yardım etmeyi emrediyor. Çirkin işleri, fenalık ve azgınlığı da yasaklıyor. Düşünüp tutasınız diye Allah size öğüt veriyor.
Muhterem cemaat, malum olduğu üzere hocamız kürsüden gerekeni söylemiştir. Ben bir defa daha hatırlatıyorum. Dünyanın birçok yerinde camiler, ihtiyaç olan yerlerde camiler ve medreseler eğitim vermek üzere yapılmaktadır. Millet olarak buralarda eserlerimiz vardır. İhtiyaç gerektiği yerlere yeniden yapılmaktadır. Yardımlarınızı esirgemeyiniz. Cenab-ı Hak ibadetlerimizi ve yardımlarınızı kabul buyursun efendim.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya ale's-salati, hayya ale's-salah. Hayya alel-felah, hayya alel-felah. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Safları sık ve düzgün tutalım muhterem cemaat.